Kan ve idrarın asidik olması demek, bütün vücut hücrelerinin asidik olması demek.
Hı hı.
O bizim yani idrarda ölçüyoruz. P H değeri diyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, P H değeri e, e, bir skala vardır. O skalayı e, Karatay sözünden gayet güzel açıklıyoruz.
Hı hı.
altı, altı asidiktir. altı ve altının altı, hatta altı buçuk asidiktir. Ve de hakikaten gösterildi ki, büyük araştırmalarla da gösterildi ki, e, kadim araştırmalarla, hatta Nobel armağanı alan e, Profesör Warburg, Warburg var, Alman. E, o diyor ki hiçbir virüs ve hiçbir mikrop, bakteri alkali ortamda yaşamaz. Onun için bikarbonat, sodyum bikarbonat çok önemlidir.
Sodyum bikarbonat.
Biz acilde hep onu kullanırız. Kalp durmalarında onu kullanırız. Vücudu derhal e, şey olsun diye ölümü önler. Sodyum bikarbonat ölüm önler.
Ama sodyum bikarbonat ampul bu acillerde tabii.
Ampul olarak e, acilde kullanırız. Kalp içine veririz, damara veririz acilde. Yoğun bakımlarda bunu kullanırız. Onun için vücudumuzu asit yapan, hücrelerimizi asit yapan e, verilerden, yiyeceklerden, e, uygulamalardan uzak durmamız lazım. Bunu da Karatay sözünde gayet iyi açıklıyorum. Alkali ortam çok önemlidir. Alkali ortamda virüsler ölür.
Hı hı.
Gayet basit.
Hı hı.
Onun için e, alkali suyla gargara yapın dedik. Ve hakikaten alkali suyla gargara yapmak, alkali suyu buruna çekmek, e, bikarbonatlı su olabilir.
Alkali su, ha, sodyum bikarbonat yani İngiliz karbonatı diye bildiğimiz karbonattan.
İngiliz karbonatı, eczanelerden alınan İngiliz karbonatı olacak veya e, kristal kaya tuzu olacak veya sirke olacak. Hepsi alkalidir E, şey olarak.
Hı hı.
Bunlarla vücudu, bütün hücrelerini hakikaten alkali kılarsak her türlü hastalıklardan da, bilhassa mikrop, virüs ve bakterilerin başlattığı hastalıklardan da koruyabiliriz. Hatta elimizi de yıkarsak, çünkü elimizde de mikrobiyom, bütün cildimiz de en büyük derimiz de e, hakikaten en koruyucu.